Sizi çok seviyoruz. Her şeyden çok seviyoruz sizi. Sizi çok seviyoruz. Her şeyden çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız. Siz şahanesiniz. Siz meleksiniz bizim için. Bizi sabah kaldırıyorsunuz. Karnımızı doyuruyorsunuz. Çok güzel yemekler yapıyorsunuz. Bizi sayıyorsunuz. Bizim oyun oynuyorsunuz. Size hiçbir şey değişmedi. Anne gel. Anne gününüz kutlu olsun. Bari bana yemek abur cubur falan getir. Karnım açtı.
Senin abur cubur yemene annen izin veriyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anne sorusu çekiyoruz.
Hoş geldin Lina Bilce.
Evet, soru gelsin. Benim ismim Lina Bilce ve dört yaşındayım ve şimdi video çekiyoruz. Bir sürü videolar çekmiştik.
Lina Bilce, bugünkü konumuz ne biliyor musun?
Ne? Anneler Günü kutlaması.
Anneler Günü.
Evet.
Lina Bilce, anne ne demek?
Anne normal anne demek. Gelsin, soru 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 gelsin. Anne, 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 anne. Aynadan bakayım kendim. Hayata çalışmıyoruz. Soru gelsin.
Lina Bilce, anneni ne kadar çok seviyorsun?
Hah. Peki Anneler Günü'nde neler yapmak istiyorsun?
Pasta almak istiyorum, pasta yemek istiyorum, resim çizmek istiyorum, evi oynamak istiyorum. Pasta, çiçek, papatya.
Senin annen en çok papatyayı mı seviyor?
Evet.
Hı?
Evet, hayvanat bahçesinde toplamışsın ya.
Ladies and gentlemen.
Anneme kahvemi içmek istiyorum. Anne normal demek. Su gelsin.
Lina Bilce, anneleri ve çocukları tarif edebilir misin?
Bebek, uyumak, beslendirme. Onları ifade eder ya. Su gelsin.
Annenin en sevdiği renk hangisi?
Mor ve pembe. Su gelsin. Güzel sarma. Karpuzu seviyorum bir de karpuz.
Karpuz mu yapıyor senin annen?
Karpuz seviyorum. Su gelsin.
Annenin en çok neyi yapmayı seviyorsun?
Pasta yemek gazeye.
Sen annenin gamzelerinden mi yapıyorsun?
Evet. Kağıt kesmeyi.
Nasıl hissediyorlar?
Su gelsin.
Annenin en sevdiği şarkı hangisi Lina Bilce?
Isabella, sevmeyi Isabel, çakmayı Isabel, saymak Isabella. Isabella. Su gelsin.
Lina Bilce, annene bir şarkı armağan etmek istesen hangi şarkı söylersin?
Üzüm keki.
Sen benim.
Üzüm kekim, ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım, hep de peşinde anne yiyeyim.
Soru gelsin. Soru gelsin.
Lina Bilce, Anneler Günü için bir mesajın var mı annelere?
Evet, anneannem, annem, büyük anneannem. Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Her şeyden çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız. Siz şahanesiniz. Siz meleksiniz bizim için. Bizi sabah kaldırıyorsunuz. Karnımızı doyuruyorsunuz. Çok güzel yemekler yapıyorsunuz. Bizi sayıyorsunuz. Bizim oyun oynuyorsunuz. Size hiçbir şey değişmedi. Anne gel. Anne gününüz kutlu olsun. İzlediğiniz için, öpücük attığınız için, yüz bin plaket gönderdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öpücük atmayı unutmayın.
Ladies and gentlemen.
Üzümü kekim geliyor. Kırk yedi ayımıza gibisin. Üzümü kekim. <laughs> Ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep hep şimdi. Anne yiyeyim. Görüşürüz.